Sevgili dokuzlar, ben X Hoca. Yazılılar geldi çattı, işler ciddiye bindi ve artık ders çalışmanın zamanı geldi. MEB'in hazırladığı Maarif Model 9. sınıf örnek sorularına bakarak ben de soru hazırladım. Birazdan bunları çözeceğiz ve yazılıya beraber hazırlanacağız. Bunları yaparken nelere dikkat etmen gerekiyor? Yazılıdan yüksek puan alman için neler yapman lazım? Hocan senden ne istiyor? Bunları sana tek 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 söyleyeceğim. Sen Maarif modelsin, yani günlük hayattan örneklerin verildi. Böyle paragrafların olduğu, resimlerin olduğu sorular sana veriliyor ve çözmen isteniliyor. Ama sınavın ortak sınav değilse, hocanız sadece sizin sınıfa özgü sorular hazırladıysa eğer, böyle x'lerin olduğu, sadece sayıların olduğu sorular verilir ve bunları sizden çözmeniz beklenir. Bu olabilir ama sınavın ortak sınavsa o zaman daha çok böyle sadece böyle yeni nesil dediğimiz paragraflar, resimler vesaire var. Onları okuyup anlayıp çözmen gerekebilir. Lafı fazla uzatmayalım ama kanala abone olmadan kaçak izleyenler var. Onu yapmayalım. Önce bir kanala abone olalım. Videoyu beğenelim. Ondan sonra hep beraber sorulara başlayalım. Tamam. X'i bulamayan hocasını bulsun diyoruz ve yazılı sorularına hep beraber başlıyoruz. Hadi yazılı çalışmalarına başlayalım artık. İlk bakacağımız şey virgül kaydırmak, tamam mı? Virgül kaydırmak. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Eğer sen sağa doğru virgül kaydırıyorsan eksidir. Sola doğru kaydırıyorsan artıdır. Nasıl yani? Bak şimdi burada virgül var mı? Var. Ben o virgülü oradan alıp buraya getirmek istiyorum. Peki kaç kaydırmam lazım? 1, 2. Ha, sağa doğru mu kaydırdık? 2 kaydırdık değil mi? O zaman buraya eksi 2 yazarsın. Tamam. Veya şöyle de olabilirdi. Sağa doğru 2 değil de başka bir şey de kaydırabilirsin. Şuraya getirmiş olsaydın o virgülü kaç kaydırman lazım? 1, 2, 3, 4 kaydırman lazım. Sağa doğru 4 mü kaydırdın? O zaman buraya eksi 4 yazarsın. Tamam. Eğer sola doğru kaydırsaydık buraya artı 4 yazardık. Hemen bu soruyu uygulayalım ve çözelim. Bu sorunun yeni nesil versiyonları var ama bunu bilmezsen onu asla yapamazsın. Şimdi sağa doğru kaydıracağız. Bak burada sıfırlar gidecek. Sadece 16 kalacak. Yani bu virgül buradan kalkıp buraya gelecek. Kaydıralım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaydırdık. Buraya doğru 6 mı kaydırdık? Evet, o zaman buraya eksi 6 yazarsın. Dön aşağıya. Şimdi bu sıfırların gitmesini istiyorum. Sıfırlar buradan başlayacak, tak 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 gidecek. Yani bizim sola doğru gitmemiz lazım. O zaman buraya bir kere artı bir şeyler gelecek, tamam mı? Virgülün burada olduğunu varsayıyorsun ve buraya kadar getireceksin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 geldi buradan buraya kadar. Ha, sola doğru 7 mi geldi? Evet, o zaman buraya artı 7 yazarsın. Peki x'imiz ne geldi? Eksi 6 geldi. Y'miz ne geldi? Artı 7 geldi. Toplarsak ne gelir? 1 gelir. Cevap bolu yani. Tamam. Birinci soru bu. Sen eğer burada virgül kaydır, böyle notla düşebilirsin yan tarafına. Hani böyle olursa şöyle olur, böyle olursa böyle olur falan diye notla düşebilirsin. Hocan bunun ne yaptığını bilsin. Yani ezbere yapmadığını anlasın. Geldik ikinci soruya. Yeni nesil bir soru, Maarif modeli bir soru. Böyle soru gelir yani, tamam mı? Eğer sınavın ortaksa da böyle bir soru gelir. Şimdi demiş ki kalınlıkları aynı olan 10 kitap bir kitaplığın iki rafına aralarında boşluk olmayacak şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre bu raflardan birinin uzunluğu nedir demiş. Şimdi rafımız burası.
Rafımız burası. Kitapların kalınlıkları eşit. Eşit. Aralarında da boşluk yok. Rafların uzunlukları eşit ya. Ha, demek ki biz bu iki rafın uzunluğunu birbirlerine eşitleyeceğiz. Yapalım o zaman. Kitabın kalınlıkları eşit değil miydi? Evet. O zaman kitabın bir kalınlığına x diyelim. O zaman öteki kalınlıkta ne olur? X olur. Dön buraya dön. Madem kitapların kalınlıkları aynı, o zaman bu x ise bu da x'tir. Bu da x'tir. Bu da x'tir. Bu da x'tir. Şöyle şöyle hepsi x x gitti. Tamam. Peki şurası boydan boya kaç yapıyor? Kaç santim yapıyor? Ya bak şurası zaten şuraya kadar 2x. Yani şuraya kadar zaten, şuraya kadar zaten 2x. Biz bunun tamamını buluruz. O ne? 2x artı kök 98. Peki bunu bulalım. Şurası kaç x yapıyor ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8x yapıyor. Yani şurası boydan boya 8x uzunluğundaymış. Biz bunun tamamını biliyoruz. Ne o? Kök 32 var. Kök 32 var. Artı bir de devamında ne var? 8x var. 8x. Bak şimdi bu da rafın kalınlığı, uzunluğu. Bu da rafın uzunluğu. Ha demek ki ikisi birbirlerine eşitmiş. Buradan artık x'i biz bulacağız. Bak burası 2x ya. 2x dursun artı kök 98 49 çarpı 2'dir ve o da 7 kök 2 yapar. Eşittir. Kök 32'ye bakalım. 16 çarpı 2'den 4 kök 2 gelir ve devamında ne var zaten? 8x var. Tamam. Şu 2x'i karşıya atalım. 4 kök 2'yi de bu tarafa atalım. Bunu atarsak bu tarafa burası şöyle 6x olur. Bunu da bu tarafa atarsak eksi olarak geçer ve 3 kök 2 olur. Küçük bir sadeleştirme işlemi yapalım. Şurası gitti 1 kaldı. 3'e böldük 1, 3'e böldük 2 kaldı. Finalde şöyle kök 2 eşittir 2x kaldı. Her yeri 2'ye bölelim ve x'i bulalım. X eşittir, x eşittir. Tabii ki kök 2 bölü 2 oldu. X'i bulduk. Peki ben ne arıyorum? Bir rafın uzunluğu nedir? Yani şurayı arıyorum. İstersen buradan bul, İstersen buradan bul. Biz nereden bulalım? Biz şuradan bulalım. Şu uzunluk bizim sorumuzun cevabı olacak zaten. Peki burası zaten 2x artı kök 98 değil miydi? Evet, yazalım o zaman. 2x artı kök 98 nedir? Bize bu rafın uzunluğunu veriyor. Ben bunu arıyorum, tamam mı? Ben 2x'i bilmiyorum ama x'in ne olduğunu ben buldum. Kök 2 bölü 2'yi de yazalım o zaman. 2 çarpı 2'yi yazdım. Şimdi x'i yazacağım. X neydi zaten? Kök 2 bölü 2 idi. Kök 2 bölü 2 yazdım. Kök 98 neydi? 49 çarpı 2'den 2 kök pardon 7 kök 2 idi. Bunu bulacağız. Gitti mi şu ikiler? Gitti. Geriye ne kaldı? Kök 2 artı 7 kök 2 kaldı. O da tabii ki ne yaptı? 8 kök 2 yaptı. Cevabın Adana yani, tamam mı? Bu yeni nesil bir soru. Bunu muhakkak bilmen lazım. Sınavda böyle soru gelir, haberin olsun. Sen ne yapman lazım? Bir kere burayı, yani şu uzunluğu, şu uzunluğu, şu uzunluğa eşitlediysen eğer, sen bu olayı anlamışsın demektir. Hocam bunu gayet sever ve sana oradan puan verir. Tabii ki bunları kök dışına çıkartmamız gerekiyor. Onları zaten bileceksin yani. Diyoruz. Geldik 3. soruya. Tamamen formül sorusu. Bu formülü bilmiyorsan bu soruyu yapamazsın. Sakın ama sakın unutma. Hemen hatırlayalım. X artı x artı 2 kök y X artı 2 kök y. Düzgün yazalım ha. Şimdi bu şuydu, formülümüz şuydu. İki tane sayı söyle, çarpınca y, toplayınca x'i versin. Örneğin a çarpı b diyelim. Çarpınca y'yi veriyor mu? Veriyor. Peki bu x'in toplanca x'i veriyor mu? Veriyor. O zaman cevabın kök a kök b'dir. Yani kök a, arada artı varsa artı, sonra kök b. Formülümüz buydu. Burası artıysa burası artı ama burası eksi ise burası eksi olurdu. Dön burada uygulayalım bir. Mesela 5 çarpı 1. 5 ile 1, 5 ile 1'i düşünelim. 5 ile 1'i. Çarpınca burayı veriyor mu? Veriyor. 5 kere 1 5. Peki toplayınca 6'yı veriyor mu? 6'yı veriyor. Doğru tuttu o zaman. Burası 2 mi peki? 2. Burası 2 değilse olmaz ha, tamam mı? O zaman cevabın kök 5'e kök 1. O zaman kök 5. Arada eksi var. Eksi yazdım. Sonra ne yazacağım? Kök 1. Bu. Tamam. Cevabım bu. Kök 1 zaten 1. Dön soruya. İki sayı söyle, çarpınca 12, toplanınca 7 olsun. Ne o? Tabii ki 4'e 3. Çarp bunları 12. Topla bunları 7. Ha, o zaman kök 4'e kök 3. Yani kök 4. Arada eksi olduğu için eksi yazdım. Kök 3. Dön buraya. Arada artı var. Dur artıyı da yazayım. Ha. İki sayı söyle, çarpınca 3'ü versin. Toplanınca 4'ü versin. Ne o? Tabii ki 3'e 1. Çarp bunları 3. Topla bunları 4. Oldu. O zaman kök 3'e kök 1'miş cevabı. Yapalım o zaman. Kök 3. Arada artı var. Artıyı yazdım. Sonra kök 1. Kök 1'i de yazdım. Güzel. Peki eksi kök 3 artı kök 3'ü götürdü mü? Götürdü. Kök 4 ne? 2. Kök 1 ne? 1. Toplanınca ne oldu? 3. Cevabın Denizli dersin ve tam puanını da alırsın. Aman çok dikkat et. Geldik buraya. Bunu direkt şeyden aldım ben. MEB'in yayınladığı sorudan aldım. Çok önemli bu. Bu gelir yani, tamam mı? Şimdi bunlar doğru artı doğru, yani bunların hepsi, yani bunun doğruluk şekli bu şekilde. Bu şekilde. Bunu hatta sen bir ekran görüntüsü falan al yani. Buna sürekli bak çünkü bu sorudan gelecek. Bu sorudan gelecek yani. Eminim yani, tamam mı? Şimdi bu demiş ki biz bunlar tabii ki niye böyle, niye doğru, niye yanlış, bunları beraber konuşacağız. Doğal sayılar nereden başladı doğal sayılar? Şöyle birazcık aşağı indirim şöyle bir. Şöyle aşağı indirim ha. Şimdi doğal sayılar neydi doğal sayılar? Sıfırdan başlıyordu. 1, 2, 3, 4 diye gidiyordu. Böyle 4 diye gidiyor. Son, yani böyle sürekli gidiyor. Durmadan gidiyor. Tam sayı neydi? Bölülü, küsuratlı, virgüllü olmayan sayılar. Değil mi? Eksi 3 var mı? Var. Eksi 1 var mı? Var. 0 da var ha burada. 1, 2, 3 diye böyle gidiyor. Peki rasyonel sayı neydi? Bölülü olarak yazabildiğimiz sayılar. Yani 2 bölü 3. Bu bir rasyonel sayıdır. İşte eksi 2 bölü 3. Bu da bir rasyonel sayıdır. Peki 4. O da bir rasyonel sayıdır çünkü 4 bölü 1'dir. Altında 1'i var ve bölü şeklinde yazabiliyoruz. Peki 0 bir rasyonel sayı mı? Evet. Çünkü 0'ın da altında ne var? Gizli bir 1 var. Yani aklına gelecek her sayı hemen hemen rasyonel sayı olabilir. Şart ne? Şart ne? Şurada burası tam sayı olacak. <clears throat> Burası tam sayı olacak. Burası tam sayı olacak. Yani örneğin kök 2 bölü 3 bir rasyonel sayı değildir. Çünkü burası tam sayı değil. Tamam mı? Virgüllü sayılar tam, pardon, köklü sayılar tam sayı değildir.
Kök dışına çıkamıyorsa tam sayı değildir. Geldik irrasyonel sayı. Onu hatırlayalım. Kök dışına çıkamayan sayılardı bunlar. Kök dışına çıkamayanlar. Örneğin sen kök 2'yi dışarı çıkartabilir misin? Hayır. Demek ki bu bir irrasyonel sayı. <clears throat> Örneğin 2 kök 3'ü düşün. 2 kök 3. Peki buradaki kök 3 işi bozdu. Dışarı çıkabiliyor mu? Hayır. O zaman bu bir irrasyonel sayıdır. Tabii ki unutma, pi de bir irrasyonel sayıdır. Bu 3,14 deyip başlayıp sonsuza kadar gidiyor. Ne olduğu tam belli değil. Bu bir irrasyonel sayıdır. Tamam. Kök dışına çıkamıyorsa bir sayı irrasyonel sayıdır. Reel sayılar ne? Bunu not al, her şeydir. Her şey. Aklına gelebilecek her şey rasyonel sayıdır. Sen her şeyi deyince rasyonel sayı diyeceksin. O zaman buradaki her şeyden bahsediyoruz biz. O zaman bak hepsi tik olmuş zaten. Tik. Bir sıkıntı yok yani bunlarda. Bunların hepsi rasyonel sayılar. Hepsi rasyonel sayı. Zaten öyle demiştik. Her şey rasyonel sayı idi. Tamam mı? Şimdi gel buraya. 0 doğal sayı mı? Evet. Tabii ki 0 var içerisinde zaten. Peki 0 tam sayı mı? Evet. Çünkü 0 virgüllü bir sayı değil. O zaman tam sayı. Peki 0 rasyonel sayı mı? Evet. Çünkü 0 bölü 1 diye bir şey yazabilirim ben. Yani bölülü olarak yazabildim. O zaman bu bir rasyonel sayıdır. Güzel. Peki 0 irrasyonel sayı mı? Hayır. Çünkü 0 dediğin köklü değil. Kök 0 zaten 0 değil mi? Köklü kalmamış. Dışında bir kök yok bunun. O zaman bu bir irrasyonel sayı değildir. Çıkamasaydı irrasyonel sayı olurdu, tamam mı? 0 zaten her şey olduğu gibi burada bir irrasyonel sayıdır. Peki 1 bölü 3 doğal sayı mı? Hayır. Doğal sayılar virgüllü küsuratlı olmaz. Tamam mı? Doğal sayılar 0, 1, 2, 3 diye gider. Tam sayılardan oluşur. Tamam mı? Bu bir doğal sayı değil. Bu bir tam sayı mı? Değil. Çünkü virgüllü ve küsuratlı bölülü sayılar tam sayılar değildir. Peki bu bir rasyonel sayı mı? Evet. Çünkü bölü şeklinde yazabilmişiz. 1 bölü 3 şeklinde yazabilmişiz. 1 tam sayı, 3 de tam sayıdır. O zaman bu bir rasyonel sayıdır. Peki bu bir irrasyonel sayı mı? Hayır. Neden? Çünkü bunlar köklü değil. Köklü sayılar irrasyonel sayı kök dışına çıkamıyorsa irrasyonel sayıdır. Ama bunlar köklü olmadığı için bunlar tabii ki irrasyonel sayı değildir. Çıkamasaydı kök dışına olurdu. Geldik 2'ye. Doğal sayı, tam sayı, rasyonel sayı. İrrasyonel sayı mı? Değil. Neden? Köklü değil ki bu sayı. Tamam mı? Kök dışına çıkabilmiş. Ha, bu kök 4'tür. Kök 4'tür. Dışarı çıkabilir. Çıkabilir. O zaman bu bir irrasyonel sayı değildir. Tabii ki her şeydir. O yüzden burası tik olacak mecburen. Geldik eksi 2. Eksi 2 doğal sayı mı? Hayır. Sıfırdan başlayacak, pozitif olacak. Tamam mı? Bu bir doğal sayı değildir. Peki bu bir tam sayı mı? Evet. Virgüllü, yani 2,1 değil ki bu. O zaman bu bir tam sayıdır. Peki bu bir rasyonel sayı mı? Evet. Çünkü eksi 2 bölü 1 diye yazabilirim ben. Bunun altından gizli bir var. Ama bölü şeklinde yazabildiğim için de bu bir rasyonel sayıdır. Peki bu bir irrasyonel sayı mı? Hayır. Bu bir köklü sayı değil ki. Kök dışına çıkabilmiş. Ne olduğu belli olan bir sayı. O zaman bu bir irrasyonel sayı değildir. Ama her şey olduğu gibi bu da bir her şeydir. Yani reel sayıdır. Geldik buraya. Bu virgüllü sayı olmaz. Tam sayı olması lazım doğal sayı için. Peki bu bir tam, pardon, bu bir tam sayı mı? Hayır. Tam sayı zaten değil. Çünkü yani 3, 5, 4 gibi bölünmemiş bir sayı olsaydı tam sayı derdik ama bunun ne olduğu belli değil.
O yüzden bu bir tam sayı değildir. Peki bu bir rasyonel sayı mı? Evet. Bu 2,9, bu 2 bölü 9 gibi bir şeydir, tamam mı? Yani bu bölülü yazılabilen bir sayıdır. Bu bir kesinlikle irrasyonel sayıdır. Devrili sayılar rasyonel sayı olarak yazılabilir. Rasyonel sayı olarak yazılabildiği için devrili sayılar rasyonel sayı olarak yazılabildiği için bunlar rasyonel sayılardır. Ama bunlar irrasyonel sayılar değildir. Çünkü köklü değil. Tamam mı? Yani bunun en bariz örneği bu. Yani köklü değilse irrasyonel değildir. Köklü olsaydı irrasyonel olabilirdi. Çıkmıyorsa olurdu. Tabii ki ama bu her şeydir. Yani burası tik oldu. Geldik buraya. Doğal sayı mı? Hayır. Tam sayı mı? Hayır. Bölülü şeyler tam sayı değildir. Peki bu bir rasyonel sayı mı? Evet, bölülü olarak yazabilmişiz. Güzel. Peki bu bir irrasyonel sayı mı? Hayır. Niye? Kök yok çünkü burada kök olsaydı bu irrasyonel sayıdır derdik ama kök yok burada. Tabii ki her şeydir dedik. Geldik buraya. Virgüllü sayı doğal sayı değil. Virgüllü sayı tam sayı değil. Virgüllü sayı peki rasyonel sayı mı? Evet. Çünkü burası 33 bölü 33 bölü 100'dür. Bir sıkıntı yok yani bölü şeklinde yazabildik. Yukarısı tam sayı, aşağısı tam sayı. Demek ki bu bir rasyonel sayıdır. Peki bu bir irrasyonel sayı mı? Değil. Niye? Çünkü köklü değil. Tamam mı? Ama bu her şeydir. Bir sıkıntı yok yani. Tikimiz oldu. Pi ne demiştik? Pi ne demiştik? Pi irrasyonel sayıdır demiştik. Tabii ki tam doğal sayı değil, tam sayı değil, rasyonel değil. Bu tabii ki irrasyonel sayıdır. Çünkü ne olduğu belli değil. Kök dışına bir çıkmış abi, durmadan gitmiş, tamam mı yani? Bu bir irrasyonel sayıdır. Geldi. Tabii ki her şeydir. Her şeydir. O yüzden buraya da tiki koyduk. Geldik buraya. Kök 16. Kök 16 ne demek kök 16? Kök 16 4 demek. F16 değil. Kök 16. 4 demek. Bu bir doğal sayı mı? Evet. Bu bir tam sayı mı? Evet. Değil mi? 4 çünkü 4 diye çıkar ya dışarı. Peki bu bir irrasyonel sayı mı? Hayır. Kök 16 evet köklü bir sayı, irrasyonelmiş gibi duruyor ama kök dışına çıkabilmiş ve kaç olmuş? 4 olmuş. Kökten kurtulabilmişsin yani. Bu bir irrasyonel sayı değildir. Ama tabii ki her şeydir dedik, buraya geldik. Geldik buraya. Doğal sayı mı? Hayır. Tam sayı mı? Hayır. Bunun ne olduğu belli değil ki. Tam değil ki bu. Bu bir irrasyonel sayı mı? Evet. Neden? Çünkü köklü var ve kök dışına çıkamamış. Peki bu bir irrasyonel sayı mıdır? Evet, kök dışına çıkamadığı için irrasyonel sayı ama tabii ki her şeydir deriz. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Aman kesinlikle dikkat et. Buna bak, sınava öyle gir. Geldik 5. soruya. Aralık kavramı. Demiş ki hangilerinde tümü doğru olarak verilmiştir? Tümü doğru olarak verilmiştir. Bak şimdi. Burada şunu bir tık yakınlaştırayım bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ha, şöyle yakınlaştırayım ve daha rahat görelim. Şimdi bak şimdi. Bu yuvarlağın içi boş mu? Boş. O zaman bu açık aralık. Yuvarlağın içi dolu mu? Dolu. O zaman bu bir kapalı aralık. Yuvarlağın içi boş mu? Boş. O zaman açık aralık. Açık aralıksa <clears throat> şöyle yapalım mı? Şuradan söyleyeyim ben. Kapalı aralıksa köşelidir. Açık aralıksa böyle parantez gibidir. Tamam mı? Örneğin <clears throat> bunu çizdik. Şuraya geldim, buraya geldim. Burası 2 olsun, burası 3 olsun. Evet. Bir şurası olsun. 2 ile 3 arasından bahsediyor ama açıksa şöyle yaparsın. Eğer bu şöyle olsaydı, şöyle olsaydı 2 3 derdin. Arasından bahsediyoruz tabii ki. Şöyle koyardın.
Şöyle koyardın bunlar. Köşeli olurdu. Bunlar kapalı demek ve dahil demek. Tamam mı? Gelelim buraya. Bak şimdi. Altında çizgi varsa dahillik var anlamına geliyor. Kapalı anlamına geliyor. Dahillik var mı var. Kapalılık var mı var. Peki X dolu mu? Dolu mu? İçinde boşluk ve açıklık var mı? Yok. Hepsi doğru. Bu okey. Geldik buraya. Dahillik var mı? Yok. O zaman burası kapalı değil. Şöyle olması gerekiyor. Tamam mı? Bunun böyle olması gerekiyor. Burası dahil mi? Evet. O zaman bu kapalı. Kapalıysa köşeli olacak ve içi dolu olacak. Bu kısmı doğru ama şu baş kısmı yanlış. Bu gitti. Geldik buraya. <clears throat> Dahillik var mı? Var. Yani bu bir kapalı. O zaman köşeli olacak. Doğru. İçi dolu olacak. Aa yanlış. Bunun içi boş. Gitmiş. Sadece bu kalmış yani. Tamam mı? Kapalıysa içi doludur ve o şeyi alırsın. Ama açıksa yuvarlaktır. Yuvarlak parantez gibidir. Parantez gibidir ve içi boştur. Eğer bu yoksa. Tamam mı? Dedik ve 5. soruyu bitirdik. Geldik 6. soruya. Demiş ki bir kenar uzunluğu 40 santim olan sarı renkli bir karenin bir kenarı boyunca mavi renkli özdeş kareler aşağıdaki gibi dizilmiştir. Şimdi aşağıdaki gibi dizilmiş ya. Buna göre mavi renkli karelerden birinin bir kenarın uzunluğu nedir demiş. Acaba bu uzunluk nedir? Bu uzunluk nedir? Bu uzunluk nedir? Yani bunlar neler olabilir demiş yani, tamam mı? Bir kenar uzunluğu kaç abi? Sarının 40. O zaman bu da 40. Burası da 40. Şurası şöyle 40 oldu değil mi? Peki şuraya kadar kaç oldu? Kaç oldu buraya? Bu da tabii ki 40 oldu. Güzel. Peki bu mavi karenin bir kenarı eşit ve biz ne olduğunu biliyoruz mu? Hayır. O zaman gel bir kenarına x de. O x de bu da x. Bu da x. Bu da x. Bu da x. Şimdi bak şimdi. Burayı abi bunun tamamı kaç x? 5x. 5x değil mi? Bunun tamamı kaç x'ti? 5x'ti. Hemen şunun renklerini büyüteyim. Tamamı kaç x bunun? 5x. Güzel. Peki bu 5x dediğimiz şey 40'tan büyük mü? Büyük. O zaman 5x büyük 40. Bunu böyle yazdım. Şu çok cılız kaldı ya. Şu 5x'i büyük yazayım şöyle bir. 5x'i getirip yazdım. Güzel. Devam edelim. Peki şuraya kadar kaç x? 4x. Ha. Buraya kadar 4x. Bu 4x de 40'tan küçük değil mi? Şu parça şu parça tamamından küçük. O zaman 4x küçük 40. Ha, bunları bir kurcalayalım bir. Bak şimdi burada her yeri 5'e bölersen eğer x büyük 8 olur. Burada her yeri 4'e bölersen eğer, 4'e bölersen eğer x küçük 10 olur. A, x bir şeyden büyük, bir şeyden küçük. X kimden küçük, kimden büyük? X 10'dan küçük ama 8'den büyük. Ha, x neler olabilir peki? X neler olabilir? Ya 8,1 olur. 9 olur. Mesela 8,1 olabilir. 9 olabilir, değil mi? 9,5 olabilir falan, böyle gider yani. Peki x peki 7,8 olabilir mi? Olamaz. 8'den büyük olacak. 7,8 8'den büyük değildir. Gitti. 8,3 olabilir mi? Olabilir. Çünkü 8,3 8'den büyüktür. Bu olur yani.
10.1 10'u geçer. 10'u geçerse ondan büyük hale gelir. Ama bizimki ondan küçük. Demek ki bu da olamaz. Cevabım buymuş yani, tamam mı? Böyle soru gelir. Sen <clears throat> şurayı yazdıysan eğer tam puanı alırsın. Çok önemli burası. Bu yani hocan senin bunun mantığını anlayıp anlamadığını sorgular. Bunu bu şekilde yapacaksın, tamam mı? 6. soruyu bitirdik. Geldik 7. soruya. Demiş ki hangisi sonsuz kümedir demiş. Abi sonsuz tane sayı var mı bu arada? Ona bakacağız. X'imiz ne? Doğal sayı. Yani 0, 1, 2, 3 diye gidecek. Tamam. Ama x'ler neden küçük olacak? 10'dan küçük olacak. 10'dan küçük olacaksa ben 11'i kullanamam ki. Buraya x yerine 11 yazamam. Yazamam. O zaman 11'i alamadığım için her şeyi alamamış oluyorum. Demek ki bu sonsuz bir küme değil. Gitti. Geldik buraya. X'ler tam sayı olacak. Tamam mı? Tam sayı olacak. Ve bunun arasında olacak. Peki bunun arasında şey var mı? 5 var mı? Var. Güzel. Hem de tam sayı. Güzel, sildim. 8 var mı? Aa, 8 yok. 8 yok. O zaman ben tüm sayıları alamıyorum. Değil mi? 8'i kullanamıyorum. Peki 10 var mı? Bu arada 10 yok. 10 tam sayı. 10'u alamadım. Gitti o zaman. Demek ki bu sonsuz küme değil. 10'u bile alamadım ki yani. Tamam değil mi? Geldik x reel sayı. Diyor ki x yerine kafana göre reel sayı ver ama sonuç 0 olsun. Şimdi 4. 4 demeyelim de 3 diyelim. 3 bir reel sayı mı abi? Evet. Çünkü her şey reel sayı zaten. Peki x yerine 3 yaz. 3'ün karesi kaç yaptı? 9. 9 eksi 4 ne yaptı? 5. Peki 5 eşittir 0 mı? Düzgün yazalım. Peki 5 eşittir 0 mı? Hayır. Tutmadı. Hani reel sayı? Hani her şeyi kullanabiliyordum? Her şeyi kullanamadım ben. Gitti o zaman bu. Sonsuz bir küme değil. Geldim buraya. X'ler doğal sayı olacak. Doğal sayı yani 0, 1, 2, 3 gibi sayılardan oluşacak. Peki burada 10 var mı? Yok. 18'den daha küçük değil. 18'den daha küçük değil. Doğal sayıydı. Burada 10 var ama kullanamadım. Demek her şeyi alamadım. Bu da gitti. Cevap bu. Reel sayı demiş. Reel sayı deyince işler değişiyor. Çünkü okulda da sen gördün. İki tane sayı arasında sonsuz tane reel sayı vardır. Mesela burası 1 olsun. Şurası 0 olsun. Şurası da 2 olsun. Bak şimdi bu arada ne var? 0,00001 var. Hatta şöyle yapalım. Bu arada 0,01 var mı? Var. Peki bu arada 0, pardon, burada 0, olur mu? Burada 1,1 var mı? Var. Peki burada 1,111 var mı? Var. Peki burada yine 1,11111 var mı? Var. Burada 1,1111111 var mı? Var. Böyle gidiyor. Daha 1,5'a bile gelemedim. 1.5'e bile gelemedim. Peki ben bu 1.5'e gelmek için kaç tane sayı yazmam gerekiyor? Abi sonsuz tane sayı yazman gerekiyor. Ha, o zaman bu bir sonsuz kümeli elemandır. Tamam mı? Abi onu kullanamadım. Onu kullanamadın ama Sen sanıyorsun ki 10'u kullanmazsam sonsuzluk bozulur zannediyorsun. Çünkü 10 şurada bir yerde. Bu sana 10'u kullanır mısın kullanamazsın demiyor ki. Kümen sonsuz tane mi diyor. Yani bana bir küme yaz, bana bir küme yaz ve arasında sonsuz tane sayı yazabiliyor musun? Soru bana bunu soruyor. Evet, ben sonsuz tane sayı yazabiliyorum. Ben burada 1 ile 2 arasında, 1 ile 2 arasında ben tabii 1.1 var, 1.1 var, 1.2 var, 1.3 var, 1.4 var ama 1.4 var ama 1.44 de var. 1.4444 de var. 1.4445 9 8 falan filan bir sürü şey var kanka. Hepsi var yani, anladın mı? O yüzden şey yapmıyorsun yani, bunun ucu bucağı ve sonu yok. Cevabın Edirne, sorunun mantığı da bu diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Geldik 8. soruya. Bu yazılı da gelir. Böyle gelir yani, tamam mı? Şimdi bak A kümesine bakalım mı? X'ler kimin katıymış? 3'ün katıymış. Neler olabilir? 3, 6, 9, 12 diye de gidecek. Ve K'ların doğal sayı olacak zaten. Yani pozitif olacak anlamına geliyor. Güzel. Gelelim buraya bakalım. Y'de 4'ün katıymış. Yani ne olur? 4, 8, 12 değil mi? 16, 4'ün katı olarak gidecek. Tam sayı demiş. Yani eksiler de olabilir. Çünkü sen tam sayı diyorsan negatif de verebilirsin. Yani eksi 3 de versen burası ne olur? Eksi 12 olur. O da bir 4'ün katıdır. Yani bunu da kullanabilirsin anlamına geliyor. Dikkat edelim. Geldik buraya, diyor ki hangileri doğrudur diyor. Acaba 84 hem A'nın hem B'nin elemanı mı? Şimdi 84 hem A'nın hem B'nin elemanı olacaksa, çünkü kesişim her ikisinde de olan demekti. O zaman 84 A'nın katı, ya A'nın olması lazım. A'da 3'ün katıydı. O zaman 84'ün bir kere 3'ün bir katı olması gerekiyor. B'nin de elemanı olacaksa o zaman 84 aynı zamanda 4'ün de bir katı olması lazım. Çünkü B 4'ün katıydı, değil mi? Peki 84 hem 3'ün katı hem 4'ün katı mı? Evet. Değil mi? Çünkü bak 84'ün rakamlarını topla 12 yapıyor, 3'ün katıdır diyebilirsin veya 84 bölü 3 dersin, 3'e bölünebiliyorsa 3'ün bir katıdır değil mi? 2 kere 3 6 24, 6 kere 3 pardon 8 kere 3 24 0 A kaçmış? 28'miş. 3'e tam bölünebilir. Demek ki bu bir 3'ün katı. Peki 84 dediğin şey 4'e tam bölünebilir mi? 4'e bölünebilir. O da nedir? 21'dir değil mi? 21'dir. 0. Ona da tam bölünebilir. Demek bu da 4'ün katıymış. Demek ki bu her ikisinin eleman olduğu için kesişiminde var. Peki birleşiminde var mı? Birleşiminde olması için arkadaşlar bir tanesinde olsa yeterli. A'da olsun, olmuyorsa bir tane B'de olsun, olur. İkisinde olmak zorunda değil. Bir tanesinde olsa yeterli. Birleşim demek o veya bu demek. Anladın mı? Şart değil yani. Kesişim o hem de bu. İkisi aynı anda olacak anlamına geliyor. Birleşim dediğim gibi onda veya bunda demek. Bir tanesinde olsa bize yeter. Çünkü birleştirince her ikisinde olmuş oluyor zaten yani, tamam mı? O zaman 96 ya 3'ün katı olacak ya 4'ün katı olacak. Tabii ki 96 direkt otomatikman 3'ün katı olduğu için değil mi? Çünkü 96 3'e bölersen burası kaç yapıyor?
32 mi yapıyor? Aynen 32 yapıyor ve tam bölünüyor. A'da olduğu için birleşimde de vardır. Güzel. A fark B. A eksi bu bazen A eksi B olarak da gösterilir. Bu şu demek oluyor. A'da olup da B'de olmayan. 75'miş. 75 elemanıdır. A'nın elemanı ama B'nin elemanı değil anlamına geliyor. Tamam mı? A'da olup da şurası var ya şurası. Bir daha söyleyelim. A'da olup da B'de olmayan demek. A'da olacak ama B'de olmayacak. Peki 75 A'nın olsun ama B'nin olmasın. Var mı böyle bir şey? A kimdi abi? A kimdi? A dediğimiz şey 3'ün katıydı. Evet 75 3'ün katı. Çünkü 75'i 3'e bölersen 25 yapar. 25 de yani 75'i 3'e bölersen değil mi? 3'e bölersen 25 3'e bölersen 25 yapar. 75 3'e bölünebildiği için 3'ün bir katıdır. Okey güzel. O zaman A'nın elemanı oldu. A'nın elemanı oldu. A'ya tik koyalım. Peki B'nin elemanı olur mu? Olmaz. Niye? Çünkü B 4'ün katıydı. B 75 tek bir sayı. Tek sayılar 4'ün katı değildir. 75'i 4'e bölemezsin. Tamam mı? O zaman bu B'nin elemanı değil. Gitti. Diyoruz ki A'nın elemanı iken B'nin elemanı olmadı. O zaman bu gitti. Pardon. Bu da doğru oldu. Bu da doğru oldu. Cevabım 1, 2, 3. Tamam mı? Dedik ki birincinin elemanı evet çünkü hem 4'ün hem 3'ün katı, 2'nin elemanıdır. 2 doğrudur çünkü 96 A'nın bir elemanıdır 3'ün katı. 75 A'da olup da B'de olmayan bir şeydir. Doğrudur yani diyoruz ve 8. soruyu bitiriyoruz kanka. Geçiyoruz. Geldik 9. soruya. Bu soruyu dinlemediysen birinden ama bunu anlamam biraz zor. Bunu birinden dinle ve anla. Tamam. Şimdi demiş ki x gerçek bir sayı olmak üzere x'in x sayısının bulunduğu sayı doğrusunun gösterim aşağıdaki gibidir. Demek ki x burada. Kırmızının üzerinde bir yerde. Buna göre x sayılarının bulunduğu mutlak değerli eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Eyvah bak bu soruyu bilmiyorsan mümkün değil yapamazsın. Bu soru gelir. Bu sorudan puan alabilmek için hemen şunu yapman lazım. Diyeceksin ki bunu böyle sorularda önce bunun ortasını bulacaksın. Burası x diyeceksin. Pardon. Önce bunun ortasını bulacaksın. Tamam, ortasını bulacağız. Ortasını bulmak için bir şeyin ortasını nasıl bulursun? Uçları topla 2'ye böl. Topla şunları eksi 10. 2'ye böl eksi 5 oldu. Ortası eksi 5'miş. Şimdi senin x'lerin, senin aradığın x, x senin aradığın x burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir, bilmiyoruz. Bu taraflarda da olabilir. Tamam, buralarda da olabilir. Şimdi bir şeyin bir şey olan uzaklığını bulurken onu oradan çıkartırsın, tamam mı? Mesela burası 2 olsun, burası 3 olsun. Pardon 5 olsun. 5'in 2'ye olan uzaklığı nedir? 5 eksi 2'dir. Bu. Ama bunun mutlak değer içeren alman lazım. Neden? Çünkü uzaklık negatif olamaz. Tamam mı? Ben sadece bunun buraya olan mesafesi nedir diye bakıyorum.
Çünkü yani ben illa 5'in 2'ye olan uzaklığı değil de 2'nin 5'e olan uzaklığı nedir demiş olsaydım bu sefer de 2 eksi 5 yapman lazımdı. 2 eksi 5 yapman lazım. O da sana kaç verdi? Eksi 3'ü verdi. Peki bunun buna olan uzaklığı eksi 3 mü? Hayır. Ha nerede hata yaptık? Mutlak değerdi. Yani bunu mutlak değer içine koyman gerekiyordu. O da ne oldu? 3 oldu. Demek ki bir şeyin bir şey olan uzaklığını bulurken onu ondan çıkartıyorsun. Mutlak değer koyuyorsun. Tamam mı? Şimdi benim x burada olabilir. Burada olabilir. Burada olabilir. X'in nerede olduğunu bilmiyorum. Ama ben x'in 5'e olan uzaklığını arıyorsam bunu bundan çıkartmam lazım. Yani x eksi eksi 5 yapmam lazım. Artık x'in eksi 5 olan uzaklığını ben buldum. Ama uzunluk negatif olamayacağı için mutlak değer içine aldım. Burası böyle geldi. Peki buraya büyük küçük mü ne yazacağım ona bakacağım şimdi. Peki buradaki x örneğin burada olsaydı en fazla kaç giderdi? Nereye kadar gidebilir maksimum? 1'e kadar gidebilir değil mi? Peki burada olsa nereye kadar gidebilir? Buraya kadar gidebilir. 1'i geçemez çünkü. Peki dibinde olsa ne olur? En fazla buraya kadar gider. Yani aslında x sen nerede seçersen seç en fazla eksi 5'in bulunduğu yerden 1'in bulunduğu yere kadar gidebilir. Daha fazla gidemez. Peki aradaki mesafe kaç? Aradaki mesafe kaç? Aradaki mesafe 6 değil mi? Eksi 5'ten 1'e kadarki uzunluk 6. O zaman bu en fazla 6'ya kadar gidebilir. Peki 6 birimden daha fazla gidebilir mi? Gidemez. O zaman 6 birimden küçük olacak. Peki 6 birim uzağa gidebilir mi? Gidebilir. Çünkü burası dahil. Tamam mı? Bir daha. Bu en fazla, bu dediğimiz x sayısı en fazla eksi 5'in yanından 6 birim uzaklaşıp buraya kadar gidebilir. Peki tam birin olduğu yere gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü burada dahillik var. Eğer burası boş olsaydı derdik ki buraya kadar gelemez derdik. Dibindeki yer hariç derdik. Tamam mı? Birin olduğu yer hariç derdik. Bu. Düzenle burayı. X artı 5 küçük küçük 6 oldu. Hangi şık? B şıkkı olur. Yine aynı mantıkla burada şöyle de diyebilirsin. X burada da olabilir. Yine sen x eksi eksi 5 yapman lazım. Aradaki uzaklığı bulmak için. Mutlak değer alman lazım. Peki x burada olabilir. Burada olabilir. Nereye kadar gider? Eksi 11'e kadar gidebilir. Peki eksi 5'ten eksi 11'e kadar ne kadarlık bir mesafe var? 6. 6 birim uzaktan daha fazla uzağa gidemez. Geçemez. 6'yı geçemez ama 6'dan küçük olması lazım deyip küçük eşit 6 yazdık. Tamam mı? Bu yani. Diyoruz ve yazılı sorularını bitirdik. Şimdi sen yapman gereken şey bunu bir daha izlemek, bir daha izlemek, bu şekilde. Kendine iyi bak. Yazılımda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.